Libya'da son yaşananları göz önünde bulundurduğumuzda Avrupa'da etkili bir saldırı gücüne sahip ortak bir savunmanın ne zaman oluşacağını öğrenmek istiyorum. Teşekkürler. <laughs> Libya'da yaşananları hem savunma hem de göç konusunda mercek altına almakta fayda var. Çünkü birbirine sıkı sıkıya bağlı bu iki konuyu incelediğimizde ortak bir Avrupa politikasına ihtiyacımız olduğu açıkça görülür. Peki neden hala buna sahip değiliz? Çünkü ülkeler arasında hala büyük anlaşmazlıklar var ve bu görüş ayrılıkları sadece bir müdahale etme konusuyla sınırlı değil. Bildiğiniz bildiğiniz gibi 50'lerde Avrupa ortak bir savunma politikası için girişimlerde bulunsa da başarılı olamadı. Fakat bu sorunun tekrar masaya yatırılması zorunlu bir durum. Avrupa'da İngiltere ve Fransa gibi güçlü ülkelere sahip olduğumuz kesin ve net. Bu ülkeler gelişmiş bir savunma ve müdahale kültürüne sahip. Bu yüzden de bir görev paylaşımına yanaşmıyorlar. Bence daha küçük ülkeler görev paylaşımı taraftarı. Acaba Avrupa gerçek bir topluluk mu? Yoksa hükümetlerin kendi başlarına kararlar aldıkları bir bütün mü olmalı sorusu Avrupa'nın en tartışılan konu bundarından biri. Bu sorun başka konularda da önümüze çıkıyor. Euro, göç, savunma gibi konularda gerginliklerin arttığı bir dönemde iki ayrı görüş açısı olduğunun herkes farkında. Büyük ülkeler hükümetler arası bir Avrupa'dan yana tavır takınırken küçük ülkelerse ortak politikaların ön plana çıktığı tek bir toplum havası veren bir Avrupa'dan yana. Bu gerginlikler tabii ki kaçınılmaz fakat bence ortak para biriminde ve ortak politikalarda olduğu gibi bu sorunlar zamanla çözülecek. Siz de sorularınızı internet adresimizden bize iletebilirsiniz.